Maalesef bu ülkede 3 şey çok kolay bir şekilde sömürülebilir. 1. Dini duygular. 2. Dini duygular. 3. Milli duygular. Yani evet, dini duygular maalesef ki bu ülkede her zaman en çok sömürülen şey olmuştur. Öyle ki insanların dini duygularını sömürmek size çok fazla para kazandırabilir, size izlenme de kazandırabilir, hatta ve hatta koltuk da kazandırabilir ki bunun örneklerini zaten gördük. Yeraltı filminin şu an yaptığı şey de maalesef ki bunu kanıtlar nitelikte. Kurgu olduğu bu kadar belli olan bir şeye insanların inanıyor olması, gerçekten de bu çocuğun zebani olduğunu düşünmeleri ve şimdi de zebanilikten Müslümanlığa geçiş yaptığını düşünmeleri beni bir hayli güldürüyor yani, ne yalan söyleyeyim. Ha bunun kurgu olduğunu bile bile izleyenlere hiçbir lafım yok bu arada. Ben mesela bunun kurgu olduğunu zaten en başından beri biliyordum ve izliyordum. Benim için çok da bir şey değiştirmiyordu. Fakat bugün Yeraltı filminin yayınlamış olduğu bu kliple öğrendim ki birçok insan aslında bu senaryoya inanıyormuş. Neyse, önce bir görüntüleri izleyelim, ardından üzerine konuşuruz.
Hatırlıyorsan sen getir istersen. Hatırlamıyorsan beraber.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Ne güzel bak. Elhamdülillah. Rabbim şehadetini kabul etsin.
Ya hatırlamıyorsan sana hatırlatabilirim dedi ya, bak bu kısmı işte çok güldüm. Vallahi çocuk sıkıştığı zaman gayet de güzel <laughs> kelime-i şehadeti getirmişti.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Bu yapılan şeyi de asla savunmuyorum bu arada, birinin dinini zorla değiştirmeye çalışmak saçmalıktan ibarettir. Ama zaten her şey baştan sona kurgu olduğu için de bunun Zebani Efe'de çok da bir şey değiştirdiğini düşünmüyorum şahsen. Gördüğünüz gibi yayınlanan son videoda Zebani Efe Müslümanla yüzleşiyor ve Müslüman kendisini Müslüman olmaya ikna ediyor. Sonrasında Zebani Efe şehadet getiriyor, namaz kılmaya gidiyorlar falan filan. Ve yorumları görseniz utançtan ölürsünüz yani. Oğlum bu yorumlar ne lan? Şehadet getirirken benim gibi ağlayan var mı? Hoş geldin güzel kardeşim Efe. Müslümanlıktan konuşurken bile gözlerinin içi gülmeye başladı kardeşimizin. Allah şehadetini kabul etsin. Peki bunların en baştan beri kurgu olabileceğini hiç mi düşünmediniz ya? Zebani Efe diye bir çocuk çıkıyor piyasaya. Satanizmle alakalı hiç de doğru olmayan bilgiler ortaya atıyor. İnsanlar da elbette satanizmin nasıl bir şey olduğunu bilmediği için bu çocuğa inanıyorlar ve çocuk sonra bir anda Müslüman oluyor, öyle mi? Peki unicorn'a tapan bu çocuğa da inanıyor musunuz? Sizce bu çocuk gerçekten de unicorn'a mı tapıyor? Yoksa bu çocuk yeraltı filmiyle anlaşmalı mı? Sizce bunlardan hangisi daha mantıklı? Bakın bu kanalın sahibi gerçekten de bir satanistle yüzleşseydi ve ortaya da güzel bir tartışma çıksaydı eğer ki gerçekten güzel bir konsept olurdu. Ama böyle saçma sapan bir kurgu yapmaya bence hiç gerek yoktu. Ben her zaman söylerim zaten, bir şey kurguysa bile o kurgunun da bir amacı olmalı. Fakat bunun hiçbir amacı yok. Bu sadece bomboş bir içeriği tüketicilere spamlamaktan ibaret. Başka hiçbir şey yok bu videolarda. Neymiş efendim, çocuk 456 yaşındaymış. Şeytanı gerçekten de görmüş ve ona tapıyormuş. Madem bu çocuk gerçekten de şeytanı gördü, madem 456 yaşında, neden bir anda gördüğüne değil de görmediğine inansın? Sadece bu çocuk için de söylemiyorum bunları. Hiç kimsenin inancını 30 dakikada değiştiremezsin zaten. Bu Müslümanlar için de, ateistler için de hatta ve hatta ineklere tapanlar için de böyledir. Ki olaylar bununla da sınırlı kalmıyor. Bu çocuk bir şeyleri gördüğünü bile iddia etti. Bu arada bu çocuğun hiçbir şey görmediğini biliyorum. Ben sadece bu iddiaların ne kadar saçma iddialar olduğundan bahsetmeye çalışıyorum burada. Ki zaten başka bir YouTuber'ın videosunda bunlar ifşalanmıştı. Bu videoda mesela Zebani Efe'nin Yeraltı filmiyle anlaşmalı olduğunu, bu yüzden de başka kanallara konuk olarak gidemediğini açıklıyorlar. Yani Zebani Efe dediğimiz karakter en başından beri Müslümandı zaten. En başından beri izlediğiniz şey tamamen kurguydu ve bu belliydi zaten. Benim tek anlam veremediğim şey insanların buna inanmış olması. Satanizm dedikleri şey zaten bu çocuğun anlattığı gibi bir şey değil. Ki satanizm bana hiçbir şekilde mantıklı gelmiyor. Fakat ben yine de satanizmin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ki zaten gerçek bir sataniste röportaj videosu yapmayı planlıyorum. O videoda çok büyük bir ihtimalle öğreneceksiniz ki Zebani Efe'nin anlattıkları şey baştan sona kolpa. İşe yaramış mı? Gerçekten işe yaramış. Ama benim bu kanala sinir olduğum tek nokta sadece bu da değil. Ulan çoğunluğun Müslüman olduğu bir ülkede bu çocuğa zebani dediniz ve böyle bir kurgu yaptınız. Bu çocuğun gerçekten şeytan olduğuna inanan birisi çıksaydı ve bu çocuğu öldürseydi o zaman bu kanalın sahibi ne yapacaktı çok merak ediyorum. Ki zaten böyle bir şey neredeyse başına geliyordu yani hatırlarsanız 5-6 tane çocuk Zebani Efe'yi bir köşede sıkıştırmıştı ve zorla Müslüman yapmaya çalışmışlardı. Ki orada bile şehadet getirmişti yani bu çocuğun zebani olmadığını hepimiz biliyorduk, anlamıştık. Ama benim sinir olduğum şey bu çocuğun bu şekilde reklam edilmesi. Oğlum bu çok tehlikeli bir şey, farkında mısınız? Birkaç milyon izlenme alacağım diye boktan bir yolu seçmişsiniz ama bu seçimin bu çocuğun üzerinde çok büyük etkileri olabilirdi. Sonuçlarını hiç düşünmeden hareket ediyorsunuz. Bunu yapmayın. Yani dediğim gibi dostlar, bunlar baştan sona kurguydu zaten. Ama küçük eleştiri kanallarının bile sanki bu gerçekmiş gibi eleştiri videolarında böyle anlatmaları, "Aa Zebani Efe Müslüman olmuş hayırlı olsun" demeleri benim çok komiğime gitti. O yüzden de bu konu hakkında video yapmak istedim. Umarım bu yorumdaki insanlar <laughs> şaka yapıyordur yani. Ne diyeyim, zekalarına hayran kaldım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.